Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 30 Mart Cumartesi İzmir At Yarışı tam vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün İzmir'de gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 1.30'da birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat 3'te dördüncü koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Saat şu anda 12'ye 20 var. 00.37. 1'e 23 dakika var arkadaşlar. Şu anda saatler 1'e 23 dakika var. Yani 1'e 20 var arkadaşlar. Adana videomu Adana'ya da çalışamadım arkadaşlar. İnşallah Allah'tan bir terslik olmasa, bir sıkıntı olmasa, sağ kalırsak saat 12 1 gibi yarın Adana videomu, yani sabah 12 1 gibi öğle civarı yükleyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Geçelim İzmir yorumlarımıza. Saat 1.30'da birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar, burada 4 numara Pinilkut Mustafa Çiçek'le Alternatif Bakım'dır. 4 numara Pinilkut Mustafa Çiçek'le Alternatif Bakım'dır. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceli 3 numara Maria Queen Alican İnci'yle. Daha sonra 5 numara Spectre Girl Sercan Tırpan'la.
6 numara Queen of Happiness Nevzat Avcı'yla, 2 numara Ferişte Kızı Muhammed Mir Bilgin'le ve son olarak da 7 numara Queen of Pelin diyeceğim Kadir Tokaçoğlu'la. 4 alternatif bakımımızdır. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çektik. Rakipleri 3, 5, 6, 2 ve 7'yi değerlendirebilirsiniz. Saat 2'de ikinci koşu. Birinci altılı ganyanın ikinci ayağıdır. Şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada atım 3 numara Algoritma Muhammed Mir Bilgin'le. Daha sonra 1 numara Dipmen Halil Kaplan'la, 6 numara Rocky Boy Mertcan Çelik'le, 4 numara Aybalık Ateşi Nevzat Avcı'yla, 7 numara Leon Peace Bekir Mert Mırık'la ve son olarak da 8 numara The Red Sonya diyeceğim Mert Uyar'la. 8'de 9 ekürü koşar. 3, 1, 6, 4, 7 ve 8'lik. Saat 2.30'da 3. koşu. Birinci altılayan 3. ayağıdır. Şartı 5, 4 yaşlı Araplar 1600 metre kum. Arkadaşlar 3 numara Neverland Mehmet Kaya'yla alternatif bakımdır. 3 numara Neverland Mehmet Kaya'yla alternatif bakımıdır. Güvenmeyen arkadaşlarımıza sadece bir rakip vereceğim. 1 numara Balkıtay diyeceğim Adem Ceylan'la. 3 alternatif bakımdır. Rakip 1 Balkıtay. Saat 3'te 4. koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan dördüncü ayağıdır. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar burada atım 1 numara Patrick Building Mehmet Kaya'yla. Daha sonra 6 numara King Uğur Muhammed Bir Bilgin'le, 7 numara Karmender Nevzat Avcı'yla, 3 numara Nazgar Adem Ceylan'la, 2 numara Kuita Mustafa Çiçek'le, 8 numara Miralay'ım Alican İncil'e ve son olarak da 12 numara Nihat Can diyeceğim Kadir Tukaçoğlu'na. 1, 6, 7, 3, 2, 8 ve 12. Saat 3.30'da 5. koşu 1. Altılıyan 5. ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada atım 4 numara Mr. Fire Mehmet Kaya'yla. Daha sonra 2 numara Devil Strong Mertcan Çelik'le. 12 numara Night Fever Mustafa Çiçek'le. 1 numara Kalemon Nevzat Avcı'yla. Arkadaşlar bu 4 safkan 4, 2, 12, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 4, 2, 12, 1. Büyük oynayan arkadaşlarımıza sadece bir safkadan önce o da 8 numara Damaskus Devil diyeceğim Muhammed Mir Bilgin'le. Saat 4'te 6. koşu 1. Altılıyan son ayağıdır. Feyzi Lütfü Karaosmanoğlu koşusu. Grup 3 3 yaşlı İngilizler 1700 metre çim. Arkadaşlar 8 numara Lighting Mehmet Kaya'yla birinci altılıyan üzerinde kurgu bakımızdır. 8 numara Lighting Mehmet Kaya'yla birinci altılıyan üzerinde kurgu bakımızdır. İkinci altılıyan üzerinde ise alternatif bakımdır. İkinci altılıyan üzerinde bir çizgi çekelim arkadaşlar. Önce rakibi 10 numara Makur Saadettin Poyraz'la. Daha sonra 11 numara Yablanista Mustafa Çiçek'le ve son olarak da 5 numara Hard and Face diyeceğim Nevzat Avcı'yla. 4 numarayla Down Runner'la ekürü koşar 5 numara. Kurtelen taydır. 8. Birinci altılı üzerinde kurgu bakımımızdır. İkinci altılı üzerinde ise alternatif bakımdır. İkinci altılı üzerinde 3 tane rakip önerdim. 10, 11, 5.
Saat 4.30'da 7. koşu Sadık Giz koşusu kısa vade 9 4 yukarı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar 3 numara Warden Cliff Mehmet Kaya ile banko diyeceğim. 3 numara Warden Cliff Mehmet Kaya ile ikinci altılı üzerinde kurgu bankomuzdur. Saat 5'te 8. koşu Handikap 16 4 ve yukarı Araplar 2 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 12 numara Güneş Kral Nevzat Avcı'yla. Daha sonra 8 numara Atuşa Kadir Tokaçoğlu'la, 9 numara Bizi Muhammed Mir Bilgin'le, 2 numara Sultan Yel Onur Yıldız'la. Arkadaşlar bu 4 safkan 12, 8, 9, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 12, 8, 9 ve 2. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 11 numara Fermander Sercan Tırpan'la. 5 numara Bubo Bekir Mert Mırık'la. 4 numara Ortaylı Mertcan Çelik'le. 7 numara Ahmet Ali Adem Ceylan'la ve son olarak da 10 numara Alaçatı Ağası'nı Eren Kadirler'le değerlendirebilirsiniz. 12, 8, 9, 2. Bu 4 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 11, 5, 4, 7 ve onu değerlendirebilir. Saat 5.30'da 9. koşu ikinci altılı son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk adım 8 numara, pardon özür dilerim arkadaşlar, 7 numara Olorfo Mertcan Çelik'le.
İlk sırada 7 numara Olorfo dedik Mertcan Çelik'le. Daha sonra 11 numara Munpi Sinan Akşin'le, 4 numara Mega Vela Mehmet Kaya'yla, 4 ile 6 Ekür koşar. 5 numara Mert abi Bekir Mert Mırık'la ve son olarak da 10 numara Melek Ağa diyeceğim Muhammed Bir Bilgin'le. 7, 11, 4, 5, 10. Toplamda 5 safkan önerdim arkadaşlar. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansı bol olsun. İyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Emin olasınız çok yorgunum. Şimdi vurup kafa yatacağım arkadaşlar. Tekrar hepinize bol şanslar. İyi akşamlar arkadaşlar.